Arkadaşlar videoyu düzeltip o boş yerleri sizin için kırparken fark ettim ki uyku sersemi bu yeni açılan metin map'ine ilk ben gireceğim diye ben böyle benim kafayı full şöyle büyük bir şekilde çekmişim. Ama ondan sonra düzelttim. Yaklaşık bir 3-5 dakika şöyle koca kafama ekranda kocaman olmama katlanın. Ondan sonra düzelecek. Bu arada Metin 2 artık çocukların oynadığı bir oyun değil, babaların da oynadığı bir oyun. Çok fazla adamla tanıştım baba olan. Babalar gününüz kutlu olsun kardeşlerim. Haydi o zaman videoya geçelim.
Selam gençler ve kendi genç edenler. Ben Özgür. Bugün Star 2'nin ikinci videosundayız. Biraz gözlerimden uyku akıyor ve de atlet yerine siyahlara büründüm. Çünkü saat 1'de ne açılacak bugün? Yeni haritamız açılacak. Neredeydi? Tropikal orman. Ondan dolayı alarmımı kurdum. Saat 6'da uyudum ama şu an 1 dakika var. Hemen serisinden harita açılana kadar size şeyi göstereyim. Çök Esma, çök çök. Şimdi siz yokken şu Mistik Pala'ya PVM'ler attık arkadaşlar. 10 PVM, 7 PVM, 9-10 falan filan. Bunların hepsini fulllemedik, 10-10 yapmadık. Bunları sizle beraber yaparız. Onda herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Ne kadar para kasmışız toplam bakıyoruz. 1.5 T para olmuş. Maşallah. Allah bereket versin. Aha. Aha da açıldı arkadaşlar. İlk metni biz kesebileceğiz mi? İlk tropikal ormanın metnini biz mi keseceğiz? Hasarımız 58k. Var mı bizden fazla vuran? Ah be abi, Prada Aslan'ı kesti. Hemen drop'a bakıyoruz. Yumurta, iplikler, 750k para. Güzel dropları var. Bunların hepsini kullanırız muhtemelen. Şurada şey var. Zümrüt coin parçacığı var. Buradan yüksek ihtimalle zümrüt çarkı çevireceğiz. Buranın içerikleri de bayağı tatlı içerikler var. Güzel. Buradan en çok çıkmasını isteyeceğimiz şey ne bizim? Yüksek ihtimalle farm silah sandığıdır. Bundan şöyle bir 100 tane falan açsak bizim şansımıza anca zehir veya kin çıkartırız herhalde. Şimdi biz bu buçuk T'yi nasıl yiyelim biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Biyolog görevlerini yapalım. Şuradan birazcık farmaya dursun. Kardeşim benim metnim gider misiniz rica etsem? Teşekkür ederim. Gıymok'un ruh taşı. Ver baba bize. Gıymok'un var. Üzem. Bak şu an verdi. Şu anda verdi. Oha baba, siz ne ara geldiniz? Pazar bugün ya. Hadi ben alarm kurdum da kalktım. Bu saatte ne işiniz var sizin zındıklar? Şu PVM'lerden bir tane basalım. Toplu basarız da. Yükselteceğime inanıyorum. Genel üretim malzemeleri, zindan biletleri, ork zindanı bileti, zınk bastık. Gel yanıma ork. Gel kafanı ısıracağım senin, gel.
Şimdi bize ikişer tane renkli ottan verdi ki bende bayağı pembe ot varmış. Bastık, dönüşüm tüccarına geldik. Buradan bir tane PVM Efsun yapalım. Bir tane Metin Efsun yapalım. Şimdi sonra bunları şuraya alalım. Şimdi bizim PVM Efsun en düşük olanımız ne? PVM 10 bu. 9, 10. Buna basmadık. 6, 6, 6, 6. 6. 6'dan düşük yok. Şuna şöyle bir atalım PVM'e. PVM de değil mi bu? Aynen zınk. 6'dan 3'e düştü. Olsun. Olsun. Can sağlığı. Çok önemli şeyler değil. Metin hasar basalım. Bir de Metin hasar basalım. 7 var. 10 var. 6. 6'dan düşük var mı? 6'dan düşük yok. Şu 6'ya basalım o zaman. Sen de düşme kankam bari sen 10 ol ya. 7 oldu. 6'dan 7 oldu. 6'dan 3 oldu. Yani toplam %2'lik bir kaybımız var. Ben onu telafi etmeden rahat edemem ya. Gel baba buraya. Şunu şuraya alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Gel. 9. Kalsın mı? Kalsın. 9'dan düşük var mı? Bir tane de altımız var. Gel buraya. 8. Seni de giydik. Bir tane de altımız var. Gel baba buraya. 1. Yapma. Bunun PVM'i niye değişmiyor? 9. Tamam. Sen de 9 geldin. Sen de maşallah akıyor ya. Ama 10 gelseydi iyiydi. Şurada da bir tane altımız varmış. Bunu da bastık. 7. Çok güzel. Şimdi hasarımız ne kadara çıktı? Bakalım. Dün videoyu bitirdiğimizde 20K civarlarında hasarımız vardı. 27K civarında. Hasarımız 65K olmuş. Bir de üstüne şuraya 2 tane, buraya 2 tane, buraya da bir tane şey basacağız. Mini ruh kristali basacağız. O zaman iyice artacak. Dediğim gibi ben birazcık uyuyayım, dinleneyim, kahvaltı yapayım. Gelelim arkadaşlar. Hadi bay bay.
Hop. Yeni gelmedik, geri geldik. Hemen şu yan çarı soyduk. Paramız toplam ne kadar oldu bakıyoruz. Bunu da harca. 1.4 T civarı paramız oldu. Başka bir yerde paramız var mı? Yok. Şimdi ben zaten biyologda biraz ilerledim arkadaşlar. Bizim neye ihtiyacımız var? 2 tane Tugis tabelasına ihtiyacımız var. Hemen biyologdan ne yapalım? Tugis tabelasından bir 5 tane alsak yüksek ihtimalle 2 tanesini geçiririz diye düşünüyorum. Bastık. Ticaret açıkken yükseltme yapamazsın. Değil kardeşim. Bastık, yandı, bastık, geçti, bastık, yandı, bastık, geçti. Güzel. Tugi'nin ruh taşı. Ver baba. Tugi'nin ruh taşı ver bize. Neredesin sen? 150 ne? Ocağımı söndürdün. Ocağımı söndürdün. Biyologları yaptık.
Metin ruh kristallerimiz tam. Hava kılıcını tekrar bir yakalım. Ve hasarımıza bir bakalım. Hasarımız paranın da içinden geçtik bu arada. 492 para kaldı. Hasarımız 65K civarındaydı biz kapattığımız zaman. Şimdi 68.8K'ları görüyoruz herhalde. 69K'ya dayandık sayılır. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim toplam 26'şer tane yüzük parçamız var. F5'te genel üretim malzemeleri, farm yüzükleri, gelişim yüzüğü için bize kaçar tane lazım? 4'er tane daha lazım. Seri bir şekilde gideyim. Kule döneyim birkaç tur. Hem biraz sandık açalım. Hem peşine işte Azrail falan keseriz. Oraları bir hızlandırayım. Tıkır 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 tıkır. Bunu kesmeye uğraşmak yerine aynı anda daha önce bahsettim bilmiyorum. Azrail'de çağırın. İkisi bir gelsin arkadaşlar. Şimdi ben gidiyorum. Tak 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 birkaç tur dönmüş olacağım. Yüzük yapacağım zaman geri geleceğim hemen buraya. Evet, bosslarımızı döndük. Şimdi hemen geri geldik. Toplamda döndüğümüz bosslardan bize 11 tane PVM nesnesi yaptık. 6 tane de Metin Hasar nesnesi yaptık. Normalde daha fazla yapabiliyoruz şuradan. Lakin ki para olmadığı için şu anda basmayacağım. Zaten gece yüksek ihtimalle yayıncılara MP verecekler çok emin olmamakla beraber. Bunlara daha fazla PVM'le metin harcamak istemiyorum. Bu itemlerine çünkü basacağız, bayağı gerekecek. Bir de üzerine sadece onlar değil. Onlar attıktan sonra üzerine bir de PVM Efsun 2 açacağız. 10 20 arasında getireceğiz. Bir de Metin Hasar 2'yi getireceğiz. Bakalım para nasıl yetiştireceğiz. Hiçbir şekilde fikrim yok. Ama şeyleri tamamlamış olmamız lazım. Şunları bir düzenleyelim. Şöyle de bir düzenleyelim. 5 saniye. 4 saniye beklemelisin. 3 saniye bekletme beni. Bekletme beni. Tamamdır. Burayı da düzelttik. Şimdi 30'ar tane yüzük parçası istiyordu bizden. Emin olmamakla beraber. Farm yüzükleri, gelişim yüzüğü. Şu anda yapabiliyor olmamız lazım. Ama ney? 20 tane yüzük farm küp nesnesi istiyor. Benim onu basmaya param var mı? Benim onu basmaya param var mı? Tanesi 2 M. 10'lu, 20'li, 20'li bastık. Evet. Şu anda gelişim yüzüğüne yeterli malzememiz var ama 150 para yok. Ben 2 saniye hemen bir 150 para yapıp geliyorum. Aha da 155 M yaptık ve geri geldik. Artık şu yüzüğü üretebilir miyiz ya? Ver bana. Ver bana yüzüğü. Ne veriyordu? 10 canavar, 15 metin, 10 patron. Ver baba. Taktık yüzüğümüzü. Bir tane metin ruh eksik ama. Ruhlara geçmeden önce ve kullanmadan kaça çıktık damage'da? 75K.
Ya da bu Nesne Market açılmadan önce sıralama kaçtı? Bakalım şöyle bir tara. 178K, 731K vurmuş herif. Oha! Ama gireceğiz. Peki sıralamada Napolyon ismini göreceğiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Bu arada şeyler açılmış. Mavi Ejder'le Barones açılmış. Şu anda kesemeyeceğimizi Discord'daki duyurudan ve buradan PM atmışlardı. Oradan gördük. Yeterli canavar ve patronumuz yok. Cepte para da kalmadığı için günlük videoda daha fazla yapacak bir şey kaldı mı? Şöyle bugün ne yaptık ona kısaca bir tekrar bakalım. PVM'ler attık, metinleri attık. 9'larımızı zaten basmıştık. Birkaç tane köşede Ruh için PVM ve metin efsunları var. 11 tane sandık açıyoruz. Önce ne isteyeceğiz? Yavrucuk kutusuna bakalım. En başta bir tane Farm Pet'i Leonidas var arkadaşlar. Diğerlerinde çok fazla şey yok. Yarı insan delici falan var. Bizim VS ile işimiz yok. Bu Farm Pet'i Leonidas'ı istiyoruz. Tek de çıkartabilir miyiz? Açtık. Ha, aynen çıktı. Şu an çıktı. Geldi mi sizde? Hadi bakalım. Açtık. Elbise açtık. Yan bıçağı, azap kılıcı, hortlak dişi, muharebe. Buradan bakalım. Muharebe. Kral. Kral zehir ver. Kim ver? Zehir ver. Kim ver? Versene. Evet. Sen de başını alıp git. Ne olur. Daha da açacak bir şey kalmadı. Son durum ne? Kaç tane var? 2, 10, 14. 20 tane otumuz var da bizim. Kostüm falan üretirken ne istiyor? Şebnem üretir. Şey. 10'ar tane istiyor. Tamam o zaman yarın biz bu şebnemleri hallederiz ya. Sadece 5M paramız kaldı ve yine Lucifer sandıklarından biz baş attığı için yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar bu videoluk. Yarın ne yaparız? Ruh itemlerini falan dizeriz. Global sıralamaya Metin Hasar'da giremesek de girmeyi zorlarız. Burada bir tane Özgür Bey var. Özgür Bey niye olmasın? Ben bey değilim gerçi. O yüzden ben 5. olsam kafi. <clears throat> Hala bakıyorum acaba zehir attı mı diye ama atmamış. Neyse arkadaşlar, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Haydi bay bay.